Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için oldukça pratik ve bir o kadar lezzetli güzel bir yumurtalı gözleme tarifi paylaşacağım. Üstelik hazır yufkayla yapmış olduğum bu güzel lezzeti daha önce denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerek yumurtalı gözleme tarifine geçmiş bulunmaktayım. Tüm bir tane yufkamızı tezgahımıza serdim. Üzerine bir tane yumurta kırarak fırça yardımıyla yumurtamızı şöyle dağıtıyorum. Toplamda iki tane yufka kullandım. Sizler yufka miktarını artırabilirsiniz. Yumurtamızı dağıtıyorum. Daha sonra biraz kaşar peyniri rendesiyle çökeleği karıştırdım. Sade kaşar peyniri rendesi veya beyaz peynir de kullanabilirsiniz. Peynirlerimizi de ilave ediyorum. Üzerine biraz şöyle küçük parçalar halinde tereyağımızı da ilave ediyorum. Daha sonra yufkalarımızı yanlardan karşılıklı olarak katlıyorum. İkinci yufkamızı da yine aynı şekilde yapıyorum. Üzerine bir tane yumurtamızı kırıyorum. Yumurtamızı fırça yardımıyla şöyle dağıtıyorum her tarafına.
Üzerine biraz kaşar peyniri rendesiyle çökeleğimizi karıştırdım. Peynirimizi de ilave ediyorum. Biraz da şöyle küçük parça halinde tereyağımızı da ilave ediyorum. Daha sonra yufkamızı karşılıklı olarak yan taraflarından katlıyorum. Üzerine şöyle hafiften sıvı yağ gezdiriyorum. Gözleme şeklinde katlıyorum. Tavamızın içerisine çok az bir tereyağı ilave ederek gözlememizi orta ateşte pişmeye bırakıyoruz. Gözlememizi orta ateşte arkalı önlü güzelce pişiriyorum. Yumurtalı gözlememiz çok güzel bir şekilde pişti. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel görünüyor. Servis tabağımıza alıyorum. İkinci gözlememizi de yine aynı şekilde arkalı önlü güzelce pişmeye bırakıyorum. Yumurtalı gözlemelerimiz çok güzel bir şekilde piştiler. İster kahvaltılara, ister sahura kolayca yapıp yiyebileceğiniz oldukça pratik, lezzetli, güzel bir gözleme tarifimiz oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Gerçekten harika oldu.
İster kahvaltılara ister sahura kolayca yapıp yiyebileceğiniz gerçekten harika bir lezzet oldu. Buradan herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Kanalıma her zaman desteklerinizi bekliyorum. Beğenilerinizi lütfen unutmayınız. Yeni lezzetlerde görüşmek üzere. Kanalımda kalın. Allah'a emanet olun.